Bölüyorum sizi, özür dilerim ama yönetmenimiz Esra beni uyarıyor. Ekranda bir son dakika gelişmesi var. Her an ekrana bakmadığım için bazen ben kaçırabiliyorum. Şimdi bugün gerçekleşmesi beklenen bir asgari ücret tespit komisyonu vardı. Toplantı vardı. bir Aralık olarak duyurulmuştu. Ancak o toplantının ertelendiği bilgisi gelmişti. Kimler katılacaktı o toplantıya? İşçi, işveren ve hükümet temsilcileri gelecekti bir araya. İlk toplantı olacaktı bu iki bin yirmi dört yılının asgari ücretinin belirlenebilmesi adına. O toplantının on bir Aralık tarihine ertelendiği bilgisi var. Pazartesiye geliyor zannediyorum. Evet, dört Aralık pazartesi ise eğer on bir Aralık da pazartesi gününe denk geliyor. Yani on gün, on gün sonra gerçekleştirilecek ilk toplantı asgari ücreti belirlemek adına. Böldüm sizi bu son dakika gelişmesini aktarmak için.
Evet.
Buyurun devam edin Sayın Özer.
İzin verirseniz bununla ilgili de bir cümle söyleyeyim.
Olur, ne demek tabii. <laughs> Buyurun.
Ee, şimdi e, Cumhur İttifakı seçime giderken tekrar bir pompalama yapacak. Tekrar kendine göre bir ayarlama yapacak. Siz demin dediniz işte Sayın Erdoğan bu konularda deneyimli. Ama inanın ki bu kısa dönemli palyatif bir rahatlama getirse bile seçimden sonra Türkiye ekonomik krizi, ekonomik bunalıma evrilecek büyük bir dalgayla karşı karşıya kalacak. Nitekim aynı şeyi iki bin yirmi üç seçim öncesi yapıldı. Piyasaya para pompalandı. Bazı ücretlerde iyileşmeler yapıldı ama ondan sonra derin bir yoksulluk, enflasyon tavan yaptı. İnsanlar sebzeyi, meyveyi taneyle almaya çalıştılar. Benzer bir durumu burada da göreceğiz. Onun için toplumun bu konuda da çok hassas ve dikkatli davranması gerekir.
Doğru.
Gelelim bu e, yerel seçimle ilgili e, analizimizi tamamlamaya. O nedenle e, bir takım algılar yaratılacak. Bir takım perdeme, perdelemeler yapılacak. Bir takım işte efendime söyleyeyim demin e, V T R'de izledik iş bilmezler. Ben işte soruyorum, birinci bölümde de hatırlatmıştım. yirmi yıl İstanbul'u yönetti AK Parti zihniyeti. Hangi sorunu çözdü? Depremle ilgili ne yaptı? Kentsel dönüşümle ilgili ne yaptı? Ulaşımla ilgili ne yaptı? yirmi yılda yapamadığını bundan sonra nasıl yapacak? Bütün bunlar sadece seçimi kazanmaya dönem, dönük manevralardır. Artık İstanbul bana göre kendi başkanını buldu. Buna sahip çıkacak. Önemli olan burada üç şey yapmaktır. Bir, bir, Sayın Özgür Özel e, parti bütünlüğünü koruyarak o cam tavanı kırması gerekir. Bunu söyledi. İki, değişimin içini doldurarak bu değişimi yerel seçime sirayet ettirmesi lazım Sinem Hanım. Değişim sihirli bir şeydir. Mesela geldi, öyle bir etki yaptı ki birçoğu beklemiyordu. Sayın Özel genel başkan seçildi. Ama bu yerel seçimlere sirayet edilmeli.
Peki.
Üç, Güç, güçlü bir muhalefet yapılmalı. Dört, doğru yere doğru adaylar gösterilmeli. Örneğin İstanbul'un bir sosyolojisi var. Mesela Esenyurt, işte diyelim ki kendi sosyolojisi, orada e, başka dinamikler var. Orada e, demin bahsettim, işte üç yüz elli bin Kürt seçmen var. E, Sancaktepe hakeza e, veya Küçükçekmece hakeza. Buralara doğru, yani doğru yere doğru aday koymak ve en önemlisi de yeni bir yerel yönetim modeliyle ortaya çıkmak. Yani gerek sosyal kentsel altyapı yatırımları, gerek altyapı üst yapı çözümler, gerek sosyal belediyecilik. Bakın son olarak şunu belirteyim. E, sosyal devlet tamamen ortadan kaldırıldı. Ama belediyeler özellikle son zamanlarda sosyal devletin bırakmış olduğu bu boşluğu doldurmaya çalıştılar. Yani yoksula, garibe, gurabaya, hamile kadınlara, okula giden çocuklara, süt içmeyen insanlara bunları yaptılar. Bu aslında devletin yerine getirip de getirmesi gerekip de getirmediği ama sosyal belediyeciliğin yerine getirdiği çok önemli bir takım sosyal devlet, sosyal belediyecilikti. Bunların da yeniden gündeme geleceği ve bunların artarak devam edeceği, çünkü derin bir yoksullukla karşı karşıyayız, bir süreçle karşı karşıyayız. Artık bütün sorunların sarayda tespit edildiği, bütün çözümlerin sarayda üretildiği, bütün kaynakların sarayda toplanıp dağıtıldığı bir dönemin kapanması gerekir.
Peki.
Türkiye çünkü artık böyle bir yönetimi hak etmiyor. iki bin yirmi dörtte bir başarı elde edildiği takdirde bu iki bin yirmi sekizin de kapısını açarak Türkiye'yi yeni bir döneme, yeni bir refahın yaşanacağı, yeni bir sistemin yaşanacağı döneme taşıyabilecektir. Bu sorumlulukla herkesin hareket etmesi gerekir diye düşünüyorum Sinem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Özer katıldığınız için Kırmızı Çizgi'ye ve katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim, iyi çalışmalar. Şimdi aslında bugün Halk T V nokta com nokta t r'deki yazısında Mehmet Tezkan da yaklaşan yerel seçimlere işaret etmiş ve aslında Erdoğan'ın İmamoğlu'nun önünü kesebilmek için elinde bulundurduğu o siyasi yasak kozunu, muhafaza ettiği siyasi yasak kozunu bakın nasıl kaleme almış. Bir bölümünü programımızın editörü Ezgi ile aslında sizlerle paylaşma ihtiyacını hissettik. Diyor ki, Aa, şu anda Yılmaz Tunç Adalet Bakanı bir açıklama yapıyor. O açıklamaya bir bakalım, kulak verelim.
Var. altmış üç altmış bin yirmi üç sayılı kanun. E, o kanunda özellikle e, kamu kurumundaki, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının e, uymak zorunda olduğu bazı hususlar var. Bunlar kendi kanunlarında da belirlenmiştir. Asıl amaçları e, kendi meslek mensuplarının, üyelerinin haklarıyla ilgili çalışmalar yapmak. Ancak burada e, kendi kanunlarına aykırı altmış bin yirmi üç sayılı kanunun ek ikinci maddesine aykırı bir tutum nedeniyle Ankara Cumhuriyet e, Başsavcılığımız bir e, davaname hazırladı. E, Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuruldu. Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi de e, karar verdi. E, Türk Tabipler Birliği e, yöneticilerinin e, görevden e, alınması ve yerlerine yine e, Türk Tabipler Birliği delegeler arasından bir yönetimin belirlenmesi hususunda e, bir karar verdi. Bu karar yargısal bir karar. E, bunun istinaf süreci de e, mümkün. Dolayısıyla e, yargının vermiş olduğu bir karar söz konusu. E, hep beraber e, sonraki süreçleri de takip edeceğiz.
Efendim son olarak Libya tezkeresi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi.
Sağ olun.
Bununla alakalı bir değerlendirmeniz olacak mı?
Şimdi değerli arkadaşlar, Libya tezkeresi kabul edildi. E, Libya tezkeresi Türkiye için önemli. Özellikle Doğu Akdeniz'deki haklarımız açısından önemli. Ee, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Parti'nin oyları ve Saadet Partisi grubunun oylarıyla e, Libya tezkeresi kabul edildi. E, Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P'nin e, maalesef her zaman olduğu gibi e, burada da ret oyu kullandığını görüyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı yönetimi değişse de politikalarının değişmediğini görüyoruz. Demek ki onlar için Doğu Akdeniz'deki haklarımız önemli değilmiş. E, Libya'ya biz neden asker gönderiyoruz? Libya ile bizim e, deniz yetki anlaşmamız var. Bu deniz yetki anlaşmasını nasıl koruyacağız? Onu koruyabilmek için, Doğu Akdeniz'deki haklarımızı koruyabilmek için elbette ki bu tezkereye ihtiyaç vardı ve milletvekillerimiz de sağduyulu bir şekilde e, oylarını kullandılar ve e, tezkere kabul edildi. Ama Cumhuriyet